Olacak. Sizlere yardımcı olacağız. Bu yukarıdaki şeyde Mabolla Antik Kenti de vardı. Belediye Başkanım onun müjdesini verdi. Orada antik kent kazıları başlayacaktır. Bu da bizim Timur Şefim, Timur Şefim. Onu bir çağır.
Eski Muğla dediğimiz tam da eski Muğla'nın şu anda merkezindesiniz. Bu bölgede geçmişte 1922'ye kadar Türkler ve Rumlar kardeşçe yaşamış, hep beraber yaşamışız. Bu bölge kentsel sit bölgesi koruma altında. 400'e yakını tescilli olmak üzere toplam 4000 tane burada eski Muğla evi meşhur. Bunlar Rum evi ve Türk evi olarak adlandırılıyor. Burada restore edenler var. Bugün biraz çok güzel bir gezi yapacaksınız. Bu gezinin içinde de mutlaka bu eski binalarımızı da görmenizi öneririm. Çünkü Türkiye'de bu Muğla gibi korunan başka bir bölge yok. Menteşe Belediyesi olarak Büyükşehir Yasası'yla beraber bildiğiniz gibi sınırlarımız büyüdü. Aşağıdaki gezdiğiniz Altbük bölgesi, Turnalı bölgesi de bizlere ait. Bunun yanında hemen yanı başımızda 3 kilometre mesafede Karabağlar Yaylamız vardır. Yine dünyanın en güzel yaylalarından bir tanesidir ve inilen bir yayladır. O yaylaya çıkılmaz. O bölgede de geçmişte Kanuni Sultan Süleyman'ın gezdiği güzergahlar olan Kayla yolu mevcuttur. Mutlaka o bölgede de gezmenizi öneririm. Bugün gelmişken çok güzel Değirmendere Kanyonu'na gideceksiniz. Yukarıda Mabolla Antik Kentimiz var. Milattan önce 3000 yıllara dayanan o bölgede gidebilirsiniz. Oradan aşağı indiğiniz zaman Kızıldağ Mesire alanımız var. Biz ormandan kiraladık. Orası da çok güzel bir bölge. Yine bu bölgede Şahidi Camimiz vardır. Mevlana'nın müritlerinden bir tanesidir. Muğla'nın hoşgörüsü de oradan gelir. O camiyi de, o türbeyi de görmenizi öneririm. Gerçekten Muğla merkezimiz, belki bir turizm dendiği zaman işte Fethiye akla geliyor, Bodrum akla geliyor ama kültür turizmin başkenti konumunda. Kilisemiz de Büyükşehirimiz tarafından kamulaştırıldı. Şu anda tekrar inşaatının başlanıyor. Burası artık sizler Efes'e gitmeyeceksiniz. Dışarıdan gelen turistlerin de gezebileceği bir kilise de yakın zamanda bu bölgede olacak. Kısaca bizim Menteşe'miz, merkezimiz kültür merkezi olacak. Kültür merkezinin başkenti olacak. O yüzden siz değerli misafirlerimizin gelip bizlerle beraber olması, buraya Gezerek sizlerin tanıtması bizim için çok önemli, çok değerli. O yüzden geldiğiniz için, bizimle beraber olduğunuz için hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Hepinizin ayağına sağlık.
Saburhane'ye, Menteşe Mutfak Kültür Atölyesi'ne hem kulübüm adına hem sizler adına hem kendi adıma teşekkür ederim.
Bak Hacer Hanım.
Umarım bunların devamı olur. Denizli'den daha çok insanları getiririz. Daha çok insanlar buralara görür.
Başkanım bekliyoruz. 300-500 kafileler bekliyoruz. Şu an.
İnşallah bugün reklamımız güzel olacak. Sosyal medya bu yönden etkili. Duyurdukça herkes gelecek. Ben her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki komşuyuz. İyi ki Egeliyiz diyorum. Teşekkür ederim.